Bu yıl yanılmıyorsam yirmi altı Temmuz'da başlıyor. yirmi altı Temmuz'la on Ağustos arasında Paris'te olimpiyatlar düzenlenecek. Ve bu olimpiyatlarla alakalı bir karar aldılar. Dediler ki Fransa'da biz olimpiyatlarda herhangi bir tesettürlü, başı kapalı, İslami hassasiyete göre hareket eden sporcuları biz Paris olimpiyatlarına almayacağız onları. Sebep? Sebep laik bir ülkeyiz biz. Olimpiyatları da o doğrultuda, o perspektifte değerlendiriyoruz. Fransa'daki olimpiyatlarda karar almışlar. Dini hassasiyetle hareket eden hiçbir sporcuyu Paris olimpiyatlarına almamaya karar verdiler. Ana başlık laiklik. Bakın laikliğin ne olduğunu aslında bu hamleyle, bu hareketle daha net bir şekilde görebilirsiniz. Laiklik din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması falan filan değil. Onu sadece bize yutturuyorlar. Laikliğin ne olduğunu görmek istiyorsanız Fransa'daki bu organizasyona bakabilirsiniz. iki bin yirmi dörtteki olimpiyatlarda Paris'te başörtülülerin sporcu olarak olimpiyatlara katılmasını yasakladılar. Sebep laiklik. Dün bir baktım Fransa'da olimpiyatların, yaz olimpiyatlarının açılışını kilisede yaptılar. Törenle birlikte yaptılar onu. Olimpiyat komitesinin temsilcileri de oradaydı. Fransız devlet yetkilileri de oradaydı. Hepsi oturdular kilisede, papazlar eşliğinde, bir ayin eşliğinde olimpiyatların başlangıç sürecini devreye soktular. Laiklik diye Müslüman ve tesettürlü olanları programa almayanlar olimpiyatları kiliseden başlattılar. Bu nasıl laiklik? Hı? Bu nasıl bir laiklik? Bu nasıl bir laiklik anlayışı? Bir bakıyorsun bütün hepsi de açıklamalar yapıyorlar. Çünkü laiklik bu. Bizim ülkedeki laiklik de aynı. İslam düşmanlığına ve İslam'ın ve Müslümanların adım atmasını engellemek için kullanılan bir aparattır laiklik. Ve don lastiği gibidir. İstediği yere çekilir. Bugüne kadar yeryüzünde hiçbir Hristiyana, hiçbir Museviye veyahut da da hiçbir dinsize laiklik uygulaması uygulanmadı. Dünyanın her tarafında bu laiklik Müslümanların kafasında bir sopa gibi tutuluyor. Ne zaman insanlar böyle İslami hassasiyetlerle hareket etmeye başlasa, ne zaman insanlar inançları doğrultusunda bir haklarını talep etseler hemen o laiklik sopasını indiriyorlar. Bak laiklik bu. Türkiye'de de aynı şekilde. Türkiye'de de laiklik İslam'ı dövmek için kullanılan bir aparat. Ne olduğu, ne için kullanıldığı, çerçevesinin kapsamının ne olduğu bir türlü bilinmeyen ve genelde İslam düşmanı ve böyle seküler hayata iman etmiş olan insanların devamlı önümüze çıkardığı şeydir laiklik. Laiklik öyle din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması falan filan değil. Bunu daha net bir şekilde görüyoruz. Olimpiyat düzenliyorsun ve olimpiyatta Laiklik nedeniyle, laiklik argümanını ortaya koyarak başörtülü sporcuların olimpiyatlara katılmasını engelliyorsun ama aynı olimpiyatları o laiklik sloganıyla koruduğun o olimpiyatları kiliseden başlatıyorsun. Demek ki laiklik sadece İslam'a karşı kendini, organizasyonunu muhafaza etme aparatıdır. İslam'ın senin dairenin içerisinde girmemesi için, İslam'ın sana etki etmemesi için, İslam'ın senin yaptığın çalışmanın içerisinde yer bulamaması için ortaya sürdüğün bir argüman laiklik. E ne yapacaksın? O zaman daha fazla İslam'a sarılacaksın. Değerlerine daha fazla sarılacaksın. Mücadele edeceksin. Mesela bakın size laik bir adam göstereyim ben Türkiye'den. Fatih Altaylı bir basketbolcuyla program yapıyor ve o programda da N B A'de oynayan milli bir sporcumuz Alperen Şengün konuşması esnasında şöyle bir şey söylüyor. Ha diyor ki bu spor camiasında, hani bu daha doğrusu bu popülaritede insan rotasını kaybediyor. Şaşıyor böyle çünkü etrafında falan öyle kötü şeyler yapanlar var ki o tuzaklara düşmedik, yani Allah bizi korudu. Bak cümle bu. Fatih Altaylı'nın verdiği tepki. Sizi Allah değil spor korudu sizi. Evet, bizi spor korudu. O sapıklığa düşmemekten bizi spor korudu. Kafalarında o var. Tamam, çünkü Allah'la dertleri var. Allah'la hesapları var ama bunu aleni bir şekilde dile getiremiyorlar. Bunun için böyle dolaylı yollardan geziyorlar. Fatih Altaylı haftada üç gün Diyaneti ağzına pelesenk eder. Diline pelesenk eder. Her hafta üç tane videosu vardır onun. İslam'a küfrettiği ama direkt İslam'a küfredemediği için efendim imamın üzerinden, caminin üzerinden, Diyanet İşleri'nin üzerinden, Diyanet İşleri'nin işte arabasının üstünden, ceketinin üstünden, şunun üstünden, bunun üstünden. Ama mesela bu adamlar kendilerinin inançlarını savunurken de hep şunu koy. Efendim burası laik bir Türkiye Cumhuriyeti. Burası yüzde doksan dokuz Müslüman bir ülke. Burası Anadolu Müslüman Türklerin yurdudur. Ve bu Müslüman Türklerin yurdunda birçok kardeşiyle beraber yaşıyor. Bu ülkeyi ayağa kaldırmak için o kardeşleriyle beraber mücadele ediyor. Lazı, Çerkezi, Kürdü, Arabı, Abazası hepsiyle. Burası Anadolu. Müslüman Türk'ün yurdu. Ve insan hani bu coğrafyada da lan ne kadar adam farklı bir hayat yaşasa da hani bir noktadan sonra biri bir şey yaptığı zaman ona Allah razı olsun der. Allah'a emanet ol der. Allah korudu bizi der. Bu cümleler bu coğrafyanın genlerinde var. Ama Fatih Altaylı bir sporcunun kalkıp da yani Allah bizi korumuş, biz o lağımlara düşmedik, saçma sapan hayatın içerisinde perişan olup gitmedik, hayatımız kaymadı bizim, Allah korumuş bizi demek ki dediği anda kırmızı alarmlar çalıyor Fatih Altaylı'da. Allah değil sizi spor korudu. Evet evet aynen spor korudu bizi. Bizi zaten spor her zaman korur bizi. Böyle en ufak bir ayağımız bir sıkıntıda yan bastığı zaman sağ olsun spor hemen yetişir. Bizim hayatımızı dizayn eder. Hayatımızı tekrar yoluna sokar bizim.